Değerli öğretim üyeleri, değerli katılımcılar, öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ayrıca da bu birincisi yapılan kongre için de tebrik ediyorum düzenleyicileri. Beni daveti için de teşekkür ederim. Ben mümkün olduğunca daha pratiğe yönelik bir konuşma yapmaya çalışacağım. Bu benim rahmetli dedemin Maraş'taki evi ve deprem sonrası aynı sokağın görünümü. İşte olağanüstü durum dediğimizde böyle bizim çevremizi, dünyayı, kendimizi etkileyen ağır olayları kastediyoruz ki bunların başında da travma geliyor. Travma dediğimizde gerçek bir ölüm ya da ölüm tehlikesi ya da ağır yaralanmanın ya da kişinin fiziksel bütünlüğüne dönük bir tehdidin olduğu bir durumu bizzat yaşamak ya da tanık olmak. Yani kişinin kendisine bizzat yönelebilir ya da kişi bizzat buna tanık olabilir. Bu duruma travma diyoruz. Nedir bu olağanüstü olumsuz durumlar? Tabii olağanüstü olumlu durumlar da aslında insanı etkiler ama biz asıl olumsuz durumlar üzerinde duracağız. Çünkü olumlu durumların da bazen insan psikolojisini bozduğu görülebiliyor. Doğal afetler var, deprem, sel, fırtına gibi. Bir de insanlar tarafından gerçekleştirilen olumsuz olaylar, travmalar var. Savaş, işkence, taciz, trafik kazaları gibi. Bunlardan sonra ilk tepki bu tür olağanüstü olaylar ya da travmalar sonrası bir akut stres dediğimiz olay var. İlk ortaya çıkan ilk belirtiler. Bir de maalesef daha sonra bir kısım insanda e, travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir psikolojik rahatsızlığa dönüşebiliyor. Ama bunun dönüşme oranı yüzde on kadar. Yani travma yaşayan herkeste bir e, bozukluk olur diye bir şart yok. Dünya Sağlık Örgütü'nün sınıflaması ki aslında Türkiye'de dahil olmak üzere bütün dünyada geçerli olan sınıflama sistemi budur. I C D on şu an hali hazırda kullanılan. Bir travma yaşandıktan sonra hemen başlıyor akut stres ve bu bir bozukluk değil, psikolojik bir rahatsızlık değil, doğal bir tepki ve orada da zaten tepki diye tanımlanıyor ve yine yeni versiyon daha tam Türkçe'ye çevrilmedi ve kullanımı başlamadı I C D on bir. Orada bir hastalık ya da bozukluk olmayan durumlar arasında geçiyor. Nedir peki akut stres tepkisi? Yani olağanüstü bir olayla karşılaşan kişide ne olur? Ne tür olaylar sonrası olur? Doğal afet, savaş, çatışma, terör, her tür ciddi kaza, fiziksel saldırı, cinsel şiddet, rehin alınma, kaçırılma ve işkence.
Bu durumda kişinin yaşadığı belirtiler, kaygı durumunun bizim bedenimizde yaşattığı otonom sinir sistemi belirtileri. Çünkü korku ve ona bağlı ortaya çıkan tepki aslında vücudun dış tehlikeye karşı ürettiği bir ilaçtır, doğal bir ilaç. İlaç deyimini de çok iyi hak ediyor çünkü ham maddesi de var adrenalin. Dolayısıyla bunlar aslında dış tehdide karşı bizi koruyor. Buradaki belirtilerden otonom belirtiler kaçma, savaşma, o ortamdan uzaklaşmak için. Öbür yanda sersemlik hali, kafa karışıklığı gibi belirtiler ise veya disosyasyon dediğimiz belirtiler, çözülme belirtileri de aslında travma durumunda kişinin bir tür duygusal anesteziye girerek yapılması gerekenleri otomatik şekilde yapması için. Çoğu insan depremde falan mesela normalde evimden ben yarım saatte çıkardım, nasıl oldu da o anda hemen çıkıverdim diye şaşırıyor. Çünkü o bir tür otomatik tepki halinde e, yapılıyor. O da koruyucu bir tepki. Yine daha ileride çıkan e, işte bu sosyal geri çekilme, işte üzüntü hali de aslında kaybı azaltma e, stratejisi bir tür. Şimdi bu durumda yaşanan bu belirtileri, işte öfke, çaresizlik, hareketsizlik e, ve diğer belirtileri e, stresin büyüklüğünü göz önüne aldığımızda normal kabul ediyoruz. Ve e, yine I C D sistemine göre kişi eğer o ortamdan, o e, olağanüstü koşullardan çıkartılırsa e, günler içinde kendi kendine düzelir. Peki e, ne zaman işte düzelmesi, o doğal düzelme zor oluyor? Burada e, özellikle insan eliyle oluşturulan travmalarda e, rahatsızlanma oranı daha fazla. Çeşitli travmalar var. En üstte gördüğümüz ve en fazla belirtiye yol açan ve en uzun süren savaşla ilişkili e, travmalar, fiziksel şiddet, eş ya da partnerin e, şiddeti giderek e, diğer travmalarda azalıyor, kazalar vesaire. Şöyle bir baktığımızda olay ne kadar fazla o olağanüstü olay ya da travma insan eliyle gerçekleşirse o kadar rahatsızlık gelişme oranı fazla. yüzde kırk ila elli cinsel travmalar ve aile içi şiddette. Neden böyle? Çünkü insanın e, temel, e, insanın için en önemli olan şey bağlanma ve bir diğer insandan sosyal destek alma. O bağlanma sisteminin veya diğer insanın kötü olduğunu görmek insanın bütün temel güvenlik duygusunu bozuyor. Oysa ki doğal olaylar olduğunda onu kişiye özel algılamadığı için muhtemelen kişi daha az travmatik tepki oluyor. Gördüğümüz gibi trafik kazaları arada yer alıyor. Doğal afetler, deprem, sel, fırtına gibi yüzde iki ila beş.
Burada yine bakın doğal olaylarda yüzde üç nokta sekiz iken tecavüze uğramada yüzde elliye yakın e, oluyor. Kötü bir şekilde biri tarafından e, dayak atılması, dövülmesi yüzde otuz ikiye yaklaşıyor oran. E, şimdi yapılacak şey nedir? Onu da yine Dünya Sağlık Örgütü'nden bakarsak, e, ilk yardım, psikolojik ilk yardım, ciddi kriz yaratan olaylar sonrasında maruz kalan insanları desteklemek için insani destekleyici pratik bir yardım. E, afet ya da toplumsal olaylarda, olağan dışı olaylarda uygulanan psikososyal hizmetin en erken aşaması. Amaç bu olaydan etkilenen kişilerin güvenlik, sağlık gibi temel gereksinimlerinin karşılanması, psikolojik ilk yardım verilmesi ve ileride bir psikolojik sorun çıkmasına e, engel olmaya dönük koruyucu önlemler alınması. Şöyle bir baktığımızda sırayla yapılacaklar neler? Akut dönemde ki onu konuşuyoruz daha çok, e, temel ihtiyaçların sağlanması, güvenlik, stabilizasyon, psikolojik ilk yardım. Orta vadede psikososyal destek, psikoeğitim, paylaşım grubu. Uzun vadede de artık bir rahatsızlık geliştiyse o kişiye özel e, psikolojik tedaviler, tabii bunlar e, uzmanlar tarafından yapılır. En alttaki e, o ilk akut dönemde aslında yapılacak olanları orada kim bulunuyorsa e, herkesin yapması gereken şey. Yani özel bir uzman e, ihtiyacı yok. Şunu kastediyorum. Mesela bir trafik kazası oldu, ilk yardım yapılması gerek. Kim yapacak? Etrafta kim varsa e, o yapacak. Dolayısıyla herkesin e, bir ölçüde bilmesi gereken bir şey. Nedir diye baktığımızda beş temel e, amacı var psikolojik ilk yardımın. E, bir temel güvenliği sağlamak, bireysel toplumsal fayda sağlamak, rahatlama sağlamak, ilişki kurmak, desteklemek ve umut vermek. E, dediğim gibi kimler yapar? Herkes yapabilir. E, o ortamda kim varsa. Şimdi ana amaçları bir, e, olaydan hemen sonra kişinin fiziksel ya da psikolojik ihtiyaçlarını tespit etmek ve bunu karşılamaya yardımcı olmak. İkinci olarak olay yerinde psikolojik ilk ayrımı yaparak e, ciddi bir te- tepki gösteren ya da bir ileri bir müdahale gerektiren kişileri ayırmak, standart tepkileri e, yine desteklemek. E, kişilerde oluşabilecek e, eğer bir tepki e, yaşıyorlarsa bunların normal olduğunu normalize etmek. Ama şöyle bir şey asla yapmamak, oradaki bütün insanları toplayıp travma şudur, sizde bu olabilir, şunlar şunlar olabilir gibi rutin bir e, Psiko eğitim ya da yardım yapılmaması gerek. Eğer böyle şeyler yapılırsa ileride travma sonrası stres bozukluğu geliştirme riski daha yüksek oluyor. Buna da dikkat etmek gerek. Şöyle düşünün, mesela yas, travmatik yas belli bir oranda var. Biz acaba bütün yakınları ölenleri rutin bir yas şudur budur diye bir eğitime alsak ne olur? Muhtemelen patolojik yas olguları e, artar. Orada dikkat edilecek olan şey herhangi bir sorun varsa ona müdahale etmek ama rutin e, önden bir e, psikoeğitim grup halinde hele yapmamak. Yine olağanlaştırma ve stabilizasyona destek olmak, toplumsal düzlemde normal yaşam akışına dönmeyi kolaylaştırmak. İşte çocuksa az önce bahsedildi. Önce bir yakınını, büyüğünü, akrabasını yanına bulmaya çalışmak. Yoksa e, artık e, oradaki personelin yanında olması ve dediğim gibi uzun dönemde de en azından zarar vermemek. Nasıl ki yaralar doğal bir şekilde iyileşirse, e, psikolojik yaralar da doğal bir şekilde iyileşir. Bizim amacımız o doğal iyileşme sürecini aslında fazla müdahaleyle bozmamak öncelikle. Dediğim gibi oradaki kim varsa yapar, işte öğretmen, imam, hemşire, oradaki bizzat o yörenin vatandaşları, herkesin yapabileceği bir şey en azından temel aşamada. İlişki ve bağ kurma dedim. Kişinin kendisini tanıtması, hangi amaçla geldiğini söylemesi. Burada Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. O tanıtma aşamasından sonra yapacağımız şeyler bu sırayla gidiyor. Yani fizyolojik ihtiyaç, bir kişi açsa, barınağı yoksa hani ona e, telkinle ya da psikolojik bir yardımla bir şey yapamazsınız. Hani önce karnını doyurup güvenliğini sağlamanız gerek. Maslow'un aşamasındaki ikinci kısım. Daha sonra ait olma, sevgi ihtiyacı. Hani orada da çok büyük bir şey yapmaya gerek yok. Yanında olmak, destek olmak önemli. Giderek diğer şeyler geliyor. İlk yapılacak şey dediğim gibi ihtiyaçlarını öğrenmek. İşte su, battaniye, temiz giysi, yiyecek, onları temin etmek. İkinci aşama güvenli bir yere almak. O e, travma eğer sürerse e, daha da büyük bir ileriye doğru çünkü e, sorun bırakabilir. E, dengeleme, ilk yirmi dört saatte görülen bu şok tepkileri, aşırı korku, panik, dona kalma, dalgınlık, yoğunlaşma güçlüğü gibi e, belirtiler. Bunları yaşıyorsa kişi normalize etmek, doğal olduğunu söylemek ama buna rağmen ileri tepkiler gösterenleri de e, ileri psikolojik müdahale için e, göndermek. Şimdi travmanın e, bittiği ya da olağanüstü durumun geride kaldığına ilişkin yapılabilecek en iyi, yani basit müdahale, kişiyi şimdi ve buradaya getirmek. Şimdi ve burada derken o güvenli ortama getirmek. Bunu beş duyu organına e, odaklanmasını sağlayarak yapıyoruz. Hani şimdi vakit nedeniyle onu uygulama şansım yok ama diyelim Gör, görsel olarak mesela kişinin etrafında olan herhangi bir beş rengi e, görmesi ve adını söylemesi, tanımlaması. İşte oturuyorsa o e, veya ayaktaysa e, duyusal olarak işte e, o duyumlara odaklanması, seslere odaklanma. Genelde de doğal, normal, sıradan olan şeylere odaklanması. Yani kişiyi şimdi ve burada getirmek. Bazen travma terapisi yaparken de hani kişiye işte güçlü bir koku koklatırız, hani burada olduğunu hatırlatırız, onun benzeri. Ee, bilgi edinme yine e, bizim e, olay sonrası psikolojik gereksinimleri ya da fiziksel gereksinimleri anlamak için kişiyle görüşmemiz e, önemli. Temel gereksinimler konusunda daha sonra yardımcı olmak önemli. Dediğim gibi son aşamada da sosyal destek e, önemli. Eğer kişi e, gerekli so- sağlıklı sosyal mekanizmalar ve sosyal destekler var ise o zaman travma sonrası stres bozukluğu da daha az gelişiyor. Ee, evet. Bunlar daha rutin şeyler. Hani kişi nereden yardım alabilir, nereden destek alabilir o konuda bilgilendirme. Son bir özetle bitireyim. Şimdi olağanüstü durumlara bağlı yoğun duygular yaşadığında insanlar ne yapmalı? Hani konuş, anlat, söyle diye sıkıştırmamak lazım. Eğer o anlatırsa onu dinlemek ve orada ekleme, çıkarma yapmadan yansıtmak söylediği şeyleri. Orada onun için olduğumuzu, ona yardım etmek için olduğumuzu vurgulamak, nasıl yardım istediğini sormak, dinlemek, anlattığı, paylaştığı için teşekkür etmek, ona inanmak, hani sorgulamamak ve ona şefkatimizi hissettirebilmek. Yani ben buradayım ve senin yanındayım. Yapmamak gereken şeyler, e, yok sayıcı ya da önemsizleştirici yorumlar yapmamak. İşte bak durumun o kadar kötü değil, daha kötü de olabilirdin. En azından işte yaralanmamışsın, bak insanlar öldü, sen hayattasın, geride kaldı. E, polyannacılık yapmamak, şanslısın, olumlu yanına da bak, daha kötü olabilirdi. Asla onun yerine konuşmamak, nasıl hissettiğini biliyorum, bilemeyiz çünkü insanın nasıl hissettiğini ya da her şey kafanda, düşünme bunları, bırak dememek. Bir de mesela çok ağlayan, üzülen birine işte üzülme, bunu yapmamalısın, efendim bu kadar kızmamalısın, kendini harap etme gibi şeyler söylememek e, önemli. Yanında olmak, gerekirse susmak, yani illa bir şeyler söylememiz gerekmiyor. İlla insanları bir şeye ikna etmemiz gerekmiyor. Hani siz kendinizden düşünün, bir kayıp yaşamışsınız, birisi sizin yanınıza geliyor, ölenle ölünmez diyor. Hani bu sizi nasıl etkiler? Sadece yanınızda duruyor, bekliyor. Ne bileyim, eğer o yakınlıktaysa size elini omzunuza atıyor. Bu yeterli.
Hepinize dikkatiniz, ilginiz için teşekkür ederim. Umarım olağanüstü durumların az yaşandığı güzel günler geçiririz.
Bu önemli temenniye biz de